En çok sorulan sorulardan biridir belki de nasıl oyuncu olunur? Bunun birçok kriteri var aslında. Böyle hemen ayaküstü cevap vermekle olacak bir şey değil. Ama o belli kriterleri saymak gerekirse her meslekte olduğu gibi bu meslekte de öncelik tabii ki işin eğitimini alarak yola çıkmakla başlıyor. Eğer ki bu sektörde sağlam adımlarla ilerlemek istiyorsanız mutlaka bu işin eğitimini almanız gerekiyor. Konservatuvar tabii ki öncelikli ama konservatuvar imkanı olmayan, yaş sınırını aşan kişiler tabii ki belli oyunculuk kurslarında bu imkanları alabiliyorlar. Dolayısıyla bu tarz özel atölyeler varken gerçekten oyuncu olmak isteyen biri kendini bu anlamda ciddi şekilde geliştirebiliyor. Nitekim workshoplar da var ülkemizde. Usta oyuncuların, usta yönetmenlerin, kast direktörlerinin vermiş oldukları workshoplar var. Onlara katılarak da sektörle ilgili bilgi sahibi olabiliyor oyuncu adayları. Oyunculuk eğitimi aldıktan sonra tabii ki iyi bir ajans seçimi yaparak yola devam etmeli oyuncu adayı. Bu nasıl olur? Ajansın geçmişine bakılmalı. Kimlerle çalışıyor? Hangi oyuncuların menajerliğini yapıyor? Kimi oyuncu adayı sözleşme yapmaktan korkuyor ama o sözleşme onların kariyeri için yapılan bir kağıt parçasından ibarettir. Eğer ki siz araştırarak ve oraya güvenerek gittiyseniz mutlaka size uzatılan sözleşmeyi imzalayın. İmzalamaktan korkmayın. Eğer ki geçmişi olan bir ajansa ve size bu teklifi sunuyorsa siz bunu bir şans olarak değerlendirmelisiniz. Çünkü o sözleşmenin amacı sizin haklarınızı savunmaktır, savunabilmektir. Tecrübeli isimler bu sözleşmeden belki korkabilir. Hani benim ismim var ve bu ismimi sektörde nasıl temsil edecek diye bir korkuya sahip olabilirler. Buna hak verebiliriz ama hiçbir deneyimi olmayan bir kişinin ve bu sektörde yıllardır iş yapan ajanslara güvenip imzalayamamasını ben şahsen anlayamıyorum. Dolayısıyla sözleşmeye sıcak bakmayan kişilerle de ben firma olarak çalışmayı tercih etmiyorum zaten. Kötü niyetli olan kişiler bu sektörde uzun süreli kalamazlar. Bu tezden yola çıkarak eski tarihte kurulan ajansları tercih etmekte yarar görüyorum.